Bugün sizlerle arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne diyeyim size yani FC 14 oynuyoruz. Siz de beğenirsiniz inşallah. Burada mesela arabalar neyimi aldım arkadaşlar. Çok basit mesela. Arkadaşlar siz beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilmiyorum ama inşallah beğenirsiniz. Buralarda tarla ektik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunlar oynuyoruz. <clears throat> Yanımda Mustafa Durmaz ve Yusuf Kayacık'la oturuyoruz. Benim adım Yusuf Kayacık. Evet arkadaşlar, bugün yani bunu neden oynamayı seçtik? Yakında daha çok videolar çekeceğiz. Değişik değişik oyunların. Mesela ne diyeyim, Minecraft, GTA 5, yani onların videolarını çekeceğiz. Yani arkadaşlar çok kolayıma geliyor video çekmek benim. Yani bana göre kolay yani arkadaşlar. Ne diyeyim. Arkadaşlar mod yapmak için şeylere ihtiyaçlarınız lazım öncelikle. Bak mesela traktör yani. Bunlar traktör şeyleri arkadaşlar. Bunlar traktör para biriktirip yani mod yapacağım. Bunlar mod için. Mod yaptıktan sonra zaten alacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynamayı çok istedim. Ve çok seviyorum bu oyunu. Duyduğuma göre siz, yani siz demeyeyim yani, çoğu kişi FC 14'ü sevmektedir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonundayız. Bugün sizlere bu videoyu çektiğim için çok memnunum. Kısa oldu ama çok güzel beğenmişsiniz inşallah. Beğenirseniz daha çok videolar çekeceğim size. Ben Yusuf olarak söz veriyorum. Yanımda Mustafa Durmaz da söz veriyor. Bizim adımız Yusuf Mustafa takımları diye geçer. Bunu yazdınız mı çıkabiliriz belki. Veya Yusuf Kayacık 4868 yazdınız mı çıkar. Evet arkadaşlar.